Merhaba, eee, uzun süredir video atmıyorum. Aslında atmayacağım dedim ama şimdi önceki videolarımda kaldırdığım için insanlar benim video atıp atmayacağımı bilmiyor. O da çok egzantrik. Gerçi kim merak ediyor ki? Yani merak etmeleri de ayrı egzantrik bir olay benim için. Şimdi şöyle bir şey var. E, yorumlarda herkes beni görüyormuş. <laughs> Neden görüyorlar onu da anlatayım. E, her videoya yorum atmamın sebebi şu arkadaşlar. E, çok bahsetmek istemediğim olaylar var ve beni fazla etkileyen olaylar var ve bu sürekli internette benim karşıma çıkıyordu. Karşıma çıktığı için de ben YouTube geçmişimi kapattım. Kapatınca da ne oldu tabii ki? İzlediğim videoları görememeye başladım doğal olarak. Ve e, artık hangi ders videosunu izlediğimi anlayamamaya başladım. Ben dedim ki onun yerine gideyim yorum atayım. Ondan sonra her videoya yorum atmaya başladım ve bu şekilde gelişti. Ve birçok hani her seferinde de şey diyorum. Herkes benim çok ders çalıştığımı sanıyor aslına bakarsanız. Çünkü her videonun altına yorumum olduğu için herkes çok ders çalışıyor diye algılıyor doğal olarak. Ben de her seferinde okulumu bahane ediyorum. Geçen hatta biri bunu demiş. Seni sürekli görüyorum ve her seferinde de okulunu bahane ediyorsun. Şimdi bunu şöyle açıklamak istiyorum. Öncelikle bir açıklık getirmek istiyorum. İzlemez birçok kişi bana laf atan ama olsun. Yine de ben kendimi açıklamak e, isterim yani bu konuda. Şimdi şöyle arkadaşlar. Yani ben okuldan dolayı her videoyu yetiştirmek amacıyla iki x'te izliyorum. Hatta bazen üç x'e almaya çalıştığım bile oluyor. Ee, üç x'e izleyince de tabii algılayamıyorum doğal olarak iki x'e geri çekiyorum. Ve hani e, hızlı hızlı her şeyi çalışmaya çalışıyorum. Hızlı hızlı bitirmeye çalışıyorum. Buna göre ayağımı yorganıma göre uz- uzatmaya çalışıyorum. Hala okula gidiyorum. Bugünden sonra okul devamsızlıklarımı kullanmaya başlayacağım. Ama şöyle bir şey var. Yani mesela okulu bahane etmem çok doğal. Ama ben şey değilim mesela. Okul var, ders çalışmayacağım. Zaten şey olmayacak. Böyle bir kafada değilim. O da bana öyle demiş zaten. Hani böyle bir kafada olma. E, potansiyelini harcama. Zaten öyle bir kafada değilim. Sadece bir işi yapamayınca ya da konuları ya da bir şeyi yetiştiremeyince bunu okula bağlıyorum ki haklı bir şekilde okula bağ- bağlıyorum. Bu birazcık benim için bahane yaratıyor. Birazcık da açıkçası gerçekten gerçek asıl, asıl bahane mi oluyor? Ama bazı konularda yalan yok. Ee, ev, eve geliyorum mesela, okuldan eve geliyorum, çalışmıyorum. Ya çünkü arkadaşlar bir gününüzü rahat geçirince dikkat ederseniz devamı da rahat geçer. Bu ne demek istiyorum? Mesela saat on ikiye kadar muhtemelen bir saat çalıştıysanız o günün devamında muhtemelen az çalışacaksınızdır. Yani en azından benim kendi çalışma stilim de böyle. Ee, ve hani çok çalıştığımda da mesela atıyorum sabahtan öğlene kadar üç saat dört saati gördüğümde iyi saatleri görüyorum genel olarak. Bunu kendimden bildiğim için. Okulda da ses var. Bu bir. Artık yok. Tamam. Okey. Herkes bir strese girdi ama onun öncesinde arkadaşlar ses var. Herkes konuşuyor. Hiç kimse de susmuyor. Telefonlar alınıyor. Video izleyemezsiniz. Sadece soru çözebilirsiniz ve öyle bir ortam. Ee, inanın yani ders çalışacak bir ruh halinde olmuyorsunuz ve bayağı bir günüm çöpe gitti benim açıkçası. Hani e, Şöyle söyleyeyim, dediğim gibi ayağımı yorganıma göre uzattım. Birçok kişi, hatta okula gitmeyen on ikiler ve mezunlar A Y T matematiğe daha geç başlarken ben Eylül'den beri, Eylül demeyeyim de Ekim'den beri, yani altı ayda hesapladım. İşte polinom videosuna yorum atmışım, oradan anladım. altı yedi ayda ben A Y T matematiği bitirmişim. Ya bu çok uzun bir süre. Her ne kadar bilmiyorum ama benim için çok uzun bir süre. dört ayda mesela bitmesi gerek en kötü. Ama ben ne yapmışım? Okulumun geciktireceğini bildiğim için bilerek böyle yapmışım. Eğer ki şu ana kalsaydı vallahi ben A Y T matematiği yetiştiremezmişim. İyi ki de böyle bir şey yapmışım. Aynısı A Y T fizik için de geçerli. Keza ben A Y T fiziği bitirdim. Yani denge ve e, basit makine hariç bitirdim ama on iki yok bende. on iki o kadar kötü ki, modern fizik o kadar oturmamış ki. Yani şeyi bile hatırlamıyorum. E, De Broglie dalga boyu. Onu bile bilmiyorum. Yani bu kadar geri zekalı olamam. O yüzden onu çalışmamış gibi sayabiliriz. E, biyoloji zaten hep aksattığım bir dersti. Bitti ama şöyle nasıl bitti? O da şüpheli yani. O yüzden şu ay bu ay, şu ay bu ay. on yedisi sanırım ayın bugün. Bakayım bir. Bakamıyorum. Bugün on yedisi. Valla on üç günde yaptım yaptım. Konuları hallettim hallettim. Ondan sonrası artık yani rezalet ya. Gerçekten A Y T geometrim bile bitmedi. Öyle söyleyeyim. A Y T geometride katı cisimler kaldı. Şimdi siz diyeceksiniz ki çok uyduruk bir konu zaten. Bitmese ne olacak? Bir de gelin bana sorun. Gelin bir de bana sorun. Bir de üstüne benim e, geometride çalışıp e, düzgün çalışmadığım için yapamadığım dönüşümler konusu. Bir de gelin bana sorun. Bir de çemberler konusu. Yani çok şey var. Okul yüzünden hepsini erteledim. Yani bunu bahane etmem çok doğal, çok olağan, çok normal şeyler. <sighs> Netlerim hakkında konuşmayacağım. Zaten bunu çok uzun süredir netlerim hakkında konuşmayacağımı bayağıdır söylüyorum. Çünkü insanların benim hakkımda yargıda bulunmasını istemiyorum. Netlerim kötü olduğundan değil, iyi olduğundan da değil. Hani şey, kimse nazar değmesin diyor ya. E şöyle söyleyeyim. A Y T elli üstü, T Y T'de yerine göre değişiyor. Ama hani seksen beşin altına inmem herhalde diye tahmin ediyorum. Daha hiç inmedim ama hiç inmedim derken M S Ü sonrası yaptığım altmış yedi net geldi aklıma. Ama onda bir saat erken çıktım arkadaşlar. O M S Ü'ye çok benziyordu. üç dört beş var ya Türkiye genelinde. Allah'ım bu kadar M S Ü'ye benzetemezler ya. İsteseler bu kadar yapamazlardı yani. O Türkçeyi okurken M S Ü'ye daldım ve bunalıp çıktım yani. Çok kötü olmuştu. Neyse. Yani T Y T netlerim beni e, mutlu edecek seviyede değil. Öyle söyleyeyim. İşte apotemi, apotemi de söylemeyeyim ya. Şey doksan, hani doksan beş, işte daha da yükseğini gördüğüm oldu. İşte çıkmışları çözdüm, çok daha iyi geldiği oldu. Ya çok daha düşük geldiği dönemlerde oldu. İşte seksen beşe kadar düştüm şu sıralar. Ee, o da A Y T'yi daha bastırdığım için doğal olarak, olağan bir şey olarak görmeye çalışıyorum. Ama A Y T'de şöyle bir şey var arkadaşlar. Herkes diyor ki A Y T kolay artar. Bu mu kolay artar dediğiniz A Y T? Ben buna çok sinirliyim.
Ben e, dedim ki hocama, ya dedim herkes böyle söylüyor dedim, benimki artmıyor hani. Bakın bir ay önce Bilgi Sarmal Türkiye geneli vardı ya. Aynı neti yapıyordum. Hala aynı neti yapıyorum. Şaka gibi ama değil. Şaka gibi ama değil. Gerçekten değil. E, apotemi çok zor, çok zor, çok zor dediler. Matematik netim aynı. Neden? E bak bir düşüş olsa ona da belki okey olabilir insan. İnanın biliyor musunuz? Çünkü stabil kalması o kadar boğuyor ki beni. Yani darlanıyorum. Ama şey mesela yani bilmiyorum ya. Apotemide de şey fenim kötü geldi. Çok kötü değil ama kötü kötü ya, çok kötü bu arada. <laughs> Çok kötü değil ama kötü yani. yirminin altı değil ama otuzun üstü de değil yani. O aralık çok da iyi olmuyor aslına bakarsanız. Ee, matematik netimi söyleyip söylememek arasında kaldım. Söylesem bir dert, söylemesem bir dert, ayrı dert, her neyse. Ee, Apotemi'yi ben çok beğendim. Kim ne derse desin, kim ne saydırsa saydırsın. Girmesem, hatta yorumları da yazdım Apotemi'nin. Çok e, kaliteli soruları vardı A Y T matematikte. Ben feni çok bir yorum yapmıyorum ama fende bence fiziği çok iyiydi. Yani fizik çok en kötü dersim fizik geldi zaten. Bayağı yanlışım var ama ben bayıldım ya. E çünkü mesela kim yazdı bunu, Newton mu yazdı falan demişsiniz ama demişler ama yani Özcan Aykın'ın kitabındaki yorumların tıpatıp aynıları orada vardı ve Özcan Hoca'nın anlatacağı bir şeyin ben gereksiz olduğunu sanmıyorum açıkçası. O işte kütle merkezi bulma kısmı Özcan Hoca anlattı. İşte o e, elektromotor kuvvetinde e, sin, sinüsün değil o direkt o kısmı aynı olarak alıyoruz. Onu Özcan Hoca anlattı. Yani inanılmaz böyle e, güzel bilgilere değinmişlerdi. Abartı soruları var mıydı? Tabii ki vardı ama ben çok şey katacak bir deneme olduğunu düşünüyorum. Ee, o şekilde öyle düşünüyorum. Matematik, ben matematikte zorlandığım, gerçekten zorlandığım çok soru yoktu açık. Ya üç soru, üç demeyeyim ya, üç az oldudur. Geometri de vardır. Geometride en az iki soru var mıdır? Vardır iki soru. Matematikten de bir hatırladığım kadarıyla bir kök aralıklarını vermişti. O, o soru neydi ya? Kök aralığını, o soruyu ben asla yapamam. Onu bir hocamdan dinledim, bir apotemiden dinledim. Yapamam yani. Net hala yapamam. Getir önüme çözemem yani. Ee, ama hocaların, hocamın güzel dediği soruları e, görmüşüm, çözebilmişim. Ama ben beğendim. Çok şey kattı bana. <laughs> Mesela integralde alan, alan, alan sorusu mesela orada e, simetri ekseni direkt oradan şak diye çıkıyormuş. Ben iki saat katsayı veriyorum, katsayıyı hesaplıyorum. Yani mesela o soru bana aslında böyle basit bakabilmeyi öğretti. Çok şey aslında kattı benim için. Ee, Faktöriyel sorusunu yirmi dörde benzetmişler zaten. Artık her yerde görüyoruz zaten o soruyu ama yine de çözemedim. Mal, malım. on üç dedim. yirmi altıymış cevap. Harikayım ya. Zaten geri dön yazmışım o soruya. Çok kafadan çözdüğüm o kadar bariz ki. Bir de e, zamanım yetmedi. Bak, A Y T zamanım yetmemesi ayrı bir egzantrik bir olay. Buna rağmen netimin düşmesi, ya beş altı net düştü. O da fenden zaten, çok da şey yapmıyorum onu. Kafaya takmamaya çalışıyorum. E, o açıdan öyle yani. Bundan sonraki okula gitmemeye çalışacağım. Haziran'da sınavlar olduğu için Haziran'da, evet yanlış duymadınız, Haziran'da okula gidiyor olacağım. Şaka yapmıyorum. Haziran'da millet eşek gibi ders kasarken, deneme çözerken ben okula gidip edebiyat çalışacağım. Gel de sinir olma, haksız mıyım? Haksızsın, haksızsın diyecek olan varsa yani gerçekten birazcık düşünün yani, anlatabiliyor muyum? Ben burada ne fırtınalar veriyorum. Her neyse. Ona rağmen ben başaracağım ya. Yani inşallah başaracağım. Allah'ım ne olur yardım et. Bir de Allah'ım yani gerçekten başarmam için benim beş saatimin mezunların on saatine denk olması gerek. Umarım gerçekten de öyledir.